She blowing me kisses. I'm sitting here reminiscing.
Bu az önceki videonun devamı. Tam videoyu anlatıyordum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Telefon çaldı, video yarıda kesildi. Böyle bir şanssızlık yaşadık. Yani demek istediğim meter, sana yaptığım iyilikleri hiç kimse yapmadı. Bunu bilesin. Sana ne baban ne annen yaptı. Benim kadar da iyi bir dost bir daha bulamazsın. Bir şey yapmadan önce iyi düşün. Yani ben sıradan bir insan değilim. Bilin yani GTA'dan olduğumu. İstediğim bütün delikleri yaparım. İstediğim her şeyi elde ederim. Yapabilirim istesem. Anladın? Sana da yanlış yapabilirdim istesem. Yani zannetme ki yani senden bir şey yapamam ama istemem yani. Gene sonuçta arkadaşımsın diye. Kafes dövüşüne de girebilirim senden. Kafes dövüşünde de yıkarım da seni. Senden daha güçlüyüm. Ama benim istediklerim bunlar değil. Sadece gerçek dostları unutmayacaksın. Gerçek dostları. Anladın? Gerçek dostun biri varsa o da benim. Benim hakkımda da lütfen bundan sonra sağda solda böyle konuşma. Yani gene geleceğim Kıbrıs'a. Göreceğim seni oralarda. Bilirim yani çünkü. Gene bana diyeceksin Taner yemek ısmarla. Az sana yemek ısmarlamadım bu yaz. Bu kış geldiğimde oradaydın. Askerdin. Çıkıyordun izine geldiğinde. Az ısmarlamadım sana. Söyle hadi. Hüsnü söylesin. Madenci söylesin. Hepsi biliyor. Ertaç söylesin. Refik. Ondan sonra Ertaç Taşkıran, Refik, bilmem Dinçer. Hepsi biliyor Kamil Erap. He. Neyse ya, bunları konuşmak istemiyorum. Sadece biraz akıllı ol, tamam. Yani bak, hakkımda ters ters konuşma. Bak, seni üzmek istemiyorum. Anladın mı? Yani my name is, you know it. My name is Luis Fernando Lopez from the GTA. And if I want, I can fuck you, man. You know this. But ama yapmayacağım. Çünkü seni severim puşçuk. Akıllı ol sadece. Sağda solda benim hakkımda artık konuşma. Kız arkadaşlarıma asılma. Senden başka bir şey istemem. Hani gene konuşurum senden ama biraz respect yani. Respect. Okey? Sorun yok. Tamam. Neyse şimdilik bu kadar. Sonra konuşuruz gene. Ciao.